Bakalım test kitaplarını da. Bak konu sonlarındaki testlerin hepsi çözülecek, anlaştık mı?
Anlaştık.
Haftada bir kontrol edeceğim.
Tamam.
<laughs> Tanem benim. Ben şimdi gidiyorum ama tekrar geleceğim.
Tamam. Görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs> Feride Hanım.
Gidiyor musun canım?
Gidiyorum, evet.
Biraz daha kalsaydın.
Yok Feride Hanım. Neriman Hanım biliyorsunuz kıyametleri koparır şimdi.
Gel buraya. Selam söyle kızlara, tamam mı?
Olur, söylerim.
Görüşürüz.
Görüşürüz hocam. Görüşürüz.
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 Ali bir dakika.
Ne oldu? Ne oluyor ya?
Gençler. Siz az önce benim kızıma mı baktınız?
Yo.
Ne bileyim. Öyle siz bakıp bakıp gülünce ben yanlış anladım herhalde.
Aynen abi, yanlış anladın sen. Ama yine de kusura bakma.
Eyvallah. Hadi bakalım. Şunlara bak ya. Kazık kadar adamlar. 18 yaşında kıza bakıyorlar ya.
Yani aslında onlar daha genç.
Genç mi? Ali nereden baksan 25 yaşında bunlar. Eylül daha 18 yaşında. Yani onun dengi 20, 21. O da en fazla.
Yani 24 falan olmaz mı?
Anlamadım. Ne alaka 24?
Yani şey, benim yaşlarda falan birisi.
Olmaz. Olmaz Ali.
Tamam, tamam.
Bir dakika, bir dakika dur. Sen niye şimdi kendini örnek gösterdin ki?
<clears throat> Şey ya hani boş bulundum öyle bir anda çıktı ağzımdan. İsteyerek olmadı, kusura bakma, özür dilerim yani.
Örnek.
Örnek örnek. Tamamen örnek verdim.
Örnek. Tamam, örnekse sorun yok.
Aha. Çattık ya.
Nasılsın anneciğim? Biraz daha iyi misin? Bir şey ister misin?
Bir şey istemiyorum.
Ah be Cemre. Hasta çocuk sahile mi çıkarılır? En dikkat edilmesi gereken zaman bu. Zaten direnci düşük. Ha ne işiniz vardı sahilde yürüyüşte? Esiyordur oralar.
Anne, sahilde yürümeyi Cemre değil ben istedim.
Tamam anneciğim, tamam. Ama yine de onun hayır demesi gerekiyordu.
Haklısınız Nazan teyze. Ben engel olmalıydım, özür dilerim.
Hayır yani ne yediniz? Ne yediniz oralardaki bu çocuk kustu.
Anne, biliyorsun zaten. Kemoterapiden sonra oluyor böyle.
Evet oğlum. Biliyorum, tamam. Ama yine de dikkat etmeniz gerekiyor. Anladın mı Cemre?
Anladım Nazan teyze.